Gitti. Ajansı dinlediğini duydum odamdan. Sonra da benim kayakları ayağına bağladığını gördüm pencereden. Önce düşüp kalktı, sonra alışarak hızla gitti. Sırtındakini sana mı verdi o? Sen ona karşılığında ne verdin ha?
Karşılığında ben, benim olan tek şeyi verdim ona. Namusumu.
Ne? Ne kaldı geriye ha? Şu dağ başında, şu pis kulübede, çirkinliğin, yoksulluğun, zulmün dışında ne kaldı? Kahpe! Ne kaldı geriye? Ne kaldı ha? Ne kaldı?
Sus be, sus! Kahpe ben miyim? Yoksa yol vermeyen şu dağlar mı? Kışın akan, yazın kokan şu pis kulübe mi? Anamı öksüz diye kapatan sen Nemrut, yoksa sen misin asıl orospu ha? <laughs> Benim zaafımı kullanan, hayallerimi sömürüp beni benden alıp giden adam mı? Kim? Kim orospu? Kim kahpe? Kim zalim? Kim? Kim? Kim?
Bırak Fidan'ım. Burada bitsin bu. Dal budak saran bir ağaç olmasın. Kökleri yüreğini sarıp sarmalamadan unut. Burada bitsin bu.
Her şey biter belki. Şu kör olası kar, şu ağaçlar, yol vermez dağlar bitebilir. Ama bu hikaye burada bitmez. Arabam bassın seni! Arabam bassın! Kürkün, lüksün, kokun bassın! Yerin dibine bat!
Sevmek iyidir. Karışık düşler getirip evlilik düşündürür insan. Çocuklar olur. Çocuklara anlatılacak öyküleri.
Yalanım bassın evi! Yalanım bassın!
Biz de dertliyiz ya, şarkılardaki dert içimizdeydi. Şimdi bizimki de dışarı taşlar artık. Allah kahretsin.
Yıllardan beri hep sırtında
Manyak mısın be? Uçtu mu?
Uç, uç.
Uçtu mu be?
Uçmadı ama...
Uçmak üzere.
Manyak mısın be? Geberecektik az daha.
Sus artık, korkudan perişan olmuş zaten.
Geri vitese tak. Yavaş yavaş gaz ver.
Olmayacak galiba. Atla kardeşim en iyisi. Hadi.
Ha, hayır, hayır.
Atlasana be. Canını kurtar bari.
Malım gittikten sonra canın kıymeti mi olur abi? Ben Alman pisliğinde sürünerek kazandım bunları. İnmem.
Sen deli misin be?
Hadi ip getir, koş!
Ya sen zapt edemezsin tek başına.
Kayarsa bırakırım, uçup gider.
Dev kadar boyun, pire kadar aklın var. Fil gibi de yüreğin. Bırakmazsın. Onunla uçup gidersin, bilirim seni.
İblislik etme ulan! Bar karıları parayla birlikte vicdanını da mı sömürdü senin?
Allah.
Ha, bismillah!
Allah'ım, yüce Allah'ım yardım et. Allah'ım.
Yetti be takoz, yetiş!
Yettim be kaptan, yettim.
Hadi! Hadi! Hadi takoz! Bir, bir, bir işe yara be, hadi!
Allah'ım! Allah'ım! Hadi! Hadi!
Kaptan! Kaptan! Rüstem kaptan! Vay be! Uçtu gitti. Hey! Nereye be? Kaptan uçtu gitti! Yardım etsene!
Yolum uzun, vaktim az. Kardeşimin düğününe yetişeceğim. Allah yardımcınız olsun.
Dur! Kahrol be! Geberesi domuz! Gavur pisliği temizleye temizleye gavurlaşmış domuz herif! Yuh be!
Güneşin battığı yerde bir dönülmez ufka gittin beni böyle dertli garip bitkin bıraktın gittiğin gün gibi.
Siz deli misiniz be?
Pek akıllı saymam kendimi. Takoza girince aklını sandviç yapıp yedi o.
Az önce, daha az önce ölümden döndük be!
Karda donarak, nehirde boğularak ölmek ters düşmez.
Rüstem Kaptan'a ters düşen tek şey orada burada değil. E beş karayolunda ölmektir.
Başka türlü ölüm yok mudur sizce?
Mesela?
Ölmeden ölmek mesela. Yaşarken ölmek. Otuz bir hangi şehrin plaka numarası?
Yirmi altı Eskişehir, yirmi yedi Gaziantep, yirmi sekiz Giresun, yirmi dokuz Gümüşhane, otuz Hakkari. Otuz bir de bizim gittiğimiz yer olan Hatay.